Selamlar dostlarım. Yeni oyun videoma hoş geldiniz. Bugün Yet Another Zombie Defense isimli oyunu oynayacağız. Yanımda Altay Kayı var ve zombilerin içinden geçeceğimizi düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi sizin için ta DreamWorks'e gittim. DreamWorks'ten Shrek'i getirdim. Shrek'le birlikte zombi avlayacağız. Tabii Gökhan'ın karakterini onu görmedim ben. Bir dakika. Nerelerde? Ha, gördüm orada. Doktor bu ne?
Ee, bir deney yapıyorduk. Deney sonucunda zombileri ortaya çıkarttık.
Çok iyi.
Ee, ben de silahlandım. Dedim yok edelim bunları.
İyi ya, işte eğlence çıkmış bize de.
Aynen. Sonraki gece diyorum.
De bakalım, hadi başlayalım. Bu arada <laughs> Shrek'in koşuşu çok komik değil mi?
Yani evet.
Abi birileri bağırıyor falan, bak çok pis taklaya gelmeyelim. Kardeşim bu zombiler dızcı mı acaba?
Niye?
Dızcı gibi koşuyorlar aynı üstüne.
Yok. Değiller herhalde. Yani benim üstünde deney yaptıklarım elit insanlardı.
Şuradan sağlık puanı verelim. Kardeşim elit insanları niye zombiye çeviriyorsun?
Para istedim, vermediler. Sonra hastalanmışlar, geldiler. Ben de şey yaptım öyle yani.
Anladım. Silah alabiliyor muyuz buradan? Paramız ortak ama.
Ee, al şey.
Ne alayım?
Sen buradan harca, ben gerçek hayatta alayım senden.
<laughs> Olur mu öyle şey? <laughs>
<laughs>
Tabii senin canın sağ olsun. İstediğin para olsun ya, verirsin. Ne olacak? Cüzdanı bir açıyorum, hiçbir şey yok. <laughs> Ee, barikatları kurmaya başladın. Ben de yardım edeyim sana. <laughs> Ben, ben alayım, sen yerleştiriyorsun. <laughs> Ben diyorum niye yerleştiremiyorum. Neyse o zaman ben alayım, sen yerleştir. Bu şekilde yapalım. Devam et yerleştirmeye. Bir ara bir temizlikçi çağıralım. Şu yerdeki kanları falan temizlesin abi. Bak cesetler mesetler var burada. Gerçi kan değil mi? Ketçap pardon. Zombilerden ketçap akıyordu değil mi?
Aynen.
Ee, çok fazla domates sosu basmışsın deney sırasında. Dolayısıyla ketçap akıyor bunlardan.
Yani domates sosu iyi şey olur dediler ama tedavi yöntemi
Ama pek olmadı.
olmuyormuş.
Zaten domatesi kudurmuş. Baksana hepsi gelmiş buraya. Koşuyor üstümüze üstümüze.
Abi şu gerçek hayattaki sen değil misin?
<laughs> Hadi lan. <laughs>
<laughs> Ee, ne alalım ne alalım?
Şimdi şöyle bir baktığımda güzel bir üs kurmamız lazım ki. Çünkü gördüm burayı deldiler, geçtiler. Maazallah içeriye bir dolarlarsa taklaya geliriz. Geliriz.
Yok, hiçbir şey olmaz. Hiç öyle düşün.
Mesela ne yapalım şimdi? Şuraya bakıyorum.
Sen dışarıdasın değil mi?
<laughs> Ya abi. <laughs>
<laughs>
Etrafa bir şeyler yerleştirecektim ben. <laughs>
Burası sadece bir kişilik.
Aa, o ne? Kardeşim taklaya gireceğim.
Yok yok hiçbir şey olmaz.
Fanların peşimde koşuyor. <laughs> Aman Allah'ım. <laughs>
Yok hadi el, el bombası attım, yardımcı oldum hadi.
Sağ ol, Allah razı olsun da.
Bak bu hortlakları ben yaratmadım ama onlar ne, ne oldu onu bilmiyorum.
Kardeşim hortlak zaten zombinin Türkçesi değil mi?
Yok onlar hortlak, onlar farklı bir şey.
Ama hani şöyle bir baktığında Türk mitolojisinde hortlaklar zombie olarak geçiyor.
Neyse sonraki ge- <laughs>
Dur bir içeri gireyim, aman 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 bir dakika.
Ee, bir şey alacağız mı?
Sağlık puanını arttırın. Evet, alacağım şeyler var.
Bak bak senin dışarıda olman çok işe yaradı. Niye biliyor musun? Hiç barikatlar zararı görmedi.
<laughs> Tamam, barikatları korumak için beni mi yem olarak atıyorsun?
<laughs>
Terbiyesiz adam.
Ve barikatın içinde ben varım.
<laughs> E, mayın mı kursak, ne yapsak, bir şeyler yapalım.
Yap abi sen.
Tüplü barikat ne oluyor?
Ee, bilmiyorum.
Alayım mı bir tane?
Al dene bakalım.
Şuraya kuruyorum.
Patlı olmalı, patlayacak gibi ama.
Patlıyor gibi aynen. Dur bakayım. Ee, nasıl koyalım bunu? Şöyle iyi sanırım. Başka... Ha sen taret kurdun. Gayet güzel. Ya ben bir tane silah alsam aslında ya. Hafif makine alabilir miyim?
Al.
Bence alabilirim. Biraz da mermi satın alayım. Tamam yeter. Dur içeri gireyim de başlatayım.
Ee, neyse.
Heh. Şimdi başlat.
Başlatıyorum abi. Biraz mermi alayım. Başlattım.
Bir saniye abi, benim makinalım yok benim.
Ben onu tarete taktım.
Ya abi başlayacağım ama ha.
Bak ikidir oyun oynuyorsun benimle, olmuyor böyle.
Ya senle oynamıyorum zaten.
Aha.
Beraber oynuyoruz oyunu.
Bu arada tabanca ateş eden Shrek fikri de. <laughs> Kimin fikriyse bravo yani. Çok komik bir görüntü. El bombası almışız. Gayet güzel. Yani şurası patlayan yer. Dur bakayım.
Nere patlamış? Bak o aslında iyi iş yapıyor ha.
Evet, ondan kurabiliriz birkaç tane. üç yüzdü zaten. Yani çok fazla pahalı bir şey değil. Dilersen şu tarafa da kuralım bir tane ondan.
Yani dört tarafa da kur uzağına. Bence.
Burası iyi mi bak mesela böyle.
Bakayım. İyi aynen. Yani ne kadarlık alan patlıyor tam bilmiyorum ama.
Bir tane daha aldım. Şöyle koydum. Çok geniş bir alan değil zaten. Yani etrafındakileri öldürüyor sadece. Ee, burayı yine şuraya yerleştiriyorum. Sonuncuyu da şöyle yerleştirsek fena olmaz sanırım. İçerisi için bir şey alacağız mı bu arada? Yoksa yeterli mi?
Yani para zaten kalmadı çok fazla.
E, dört bin dolarımız var. İstiyorsan biriktirelim dediğin gibi.
Aynen.
Mermi satın aldım mı orada şey için? Taret için.
Aldım aldım.
Tamam. O zaman devam.
Yukarıya bakalım, o aşağıya hallediyor aşağı yukarı.
En başta şunlar takla gelecek zaten. Yalnız bu hortlaklar kırabilir burayı bak. Ölmüyorlar da zaten.
Abi hortlaklar neyse.
Öl ulan artık. Adam delinmiş ketçap şeyine döndü. Bidonla. Gerçi bidon mu ne denir?
Ne alsam?
Hareket hızımızı arttıralım ya, biraz hızlı koşarız. İyi olur. Yerleştiriyorum tekrardan bunları.
Aynen yerleştirsen.
Ya şimdi aa bir dakika, fiyatı arttı bu tüplü barikatın.
dört yüz olmuş.
Eğer fiyatı böyle sürekli kurdukça artacaksa büyük sıkıntı.
Mayın da kurabiliriz aslında.
Mayın ne kadar?
iki yüz elli.
Dur bakayım, birkaç tane mayın atalım şuralara. Tabi uzaklara atıyorum. Çitin dibinde olsa acaba kırılır mı çit?
Kırılabilir belki ya, patlıyor baya.
O zaman şöyle köşelere koyayım bunu da.
Mesela şuraya bir tane. Olmadı. Şuraya bir tane. Olmadı. Niye koyamıyorum ben buraya?
Para yok. Dur.
Ha tamam. O zaman
Ben bir tane daha otomatik bilet aldım. Aşağıyı iyice güçlendirdim.
tamam tamam sıkıntı yok. Başlayabiliriz o zaman.
Başladım.
Kardeşim soyunup soyunup geliyorsunuz, olmuyor böyle.
O ne ya? Abi bir şeyler geldi.
Eyvah eyvah, kırdılar burayı.
Evet hadi. Oyun bu kadardı.
<laughs> Dur bakalım, hallederiz herhalde. Biraz geç ölüyorlar ama yapacak bir şey yok. Kardeşim ben boğuşmaya gidiyorum. Gel lan buraya.
İyi, hadi kolay gelsin o zaman. Şimdi şuradaki parayı bir alayım.
Hallettim ikisini de. İşte bu kadar.
Barikat
Çitlerimizi biraz aslında güçlendirebiliriz. Mesela ne koyabiliriz? Zırhlı barikat, elektrikli barikat. Bu ikisi de olabilir. Elektrikli biraz pahalı. Gerçi zırhlı da bin dolar. Ne dersin? Gerek yok mu ya şimdiki?
taret mi alsak ya yine acaba?
O da olabilir.
Aşağıyı temizledi mesela tek başına. İki tanesi.
Tamam, taret alalım bir tane daha o zaman. Mermisi var mı onun bak bunların?
Al. Ee, var var.
Tamam, sıkıntı yok. O zaman başlatabiliriz.
Dur dur bir dakika. Hafif makinalı. Evet. Mermisi var ama şunda şey yok. Makinalı tüfek yok. Buna paramız yetmedi.
Kendi tabancanı koy, ateş et.
Ben ne yapacağım?
Sen yumruk at, sen taş at.
Yumruk mu?
<laughs>
Bu arada bu sefer tüplü şey koymayı unuttuk.
Evet. Dolayısıyla daha fazla gelecekler. Bu arada şeyi çok merak ediyorum. Acaba bizim silahlarımızın gücü artar mı?
Yani bilmiyorum. Bakmak lazım.
Yalnız Allah'tan zeki hayvan değil bunlar diyecektim. Üstüme doğru koşmaya başladılar birden. Zekilermiş kardeşim, kaç.
Allah!
Dağıttılar, dağıttılar.
Ölecek misin artık? Hortlak kardeş. Hortlak öldü.
Yok diyormuş.
Yani yok derse konuşsa zaten bırakır giderim oyunu.
Lan tareti bırak, o çok pahalı.
Oh, kurtardık. Sağlık puanını arttıralım. Bu arada bize de silah lazım aslında. Çünkü az daha taklaya geliyorduk. Gördün sen de.
Aynen.
Kaçıncı gecedeyiz biz? Neyse başlatırken görürüz, sıkıntı yok.
Ee, yine tahta alıyorum buraları.
Tamam, tahtadan barikatları koy. <laughs>
<laughs>
Olmadı. Ha, bir tane benim elimde kaldı.
Evet.
Nereye koyayım bunu?
Şöyle koydum. Oğlum bir tane daha var.
Onu da şöyle koydum olsun.
Tamam. Ee, başka bir şey alalım mı?
Şu an silah taktım mı?
Taktım onu.
Tamam. Mermileri aldım mı?
altmış tane mermisi var işte.
Tamam, gayet güzel. Yeterli olur sanırım.
Şimdi kendime şöyle bir şey al alamıyorum. Tamam. Mayın falan koyalım mı?
Olabilir. Bu arada direğe sarıldım.
Evet.
<laughs> Kaç tane mayınım var? Para gitmiyor. Aha, bug'a girdi herhalde.
Yok ya, bu kutulardan düştüydü.
Ha, kutulardan düştü. Dur bakayım, bende de vardır belki. Ben bakayım bir.
Ortak ya zaten.
Ha, ortaksa tamam.
beş tane de mesela el bombası kalmış.
O zaman başla gelsin sonraki gece. Gece dokuza gelmişiz. Bu tarafa baksak yeterli olur sanırım.
Aynen, büyük bir ihtimalle olur.
Kurt geldi. Şu kurtu öldürmeye çalış. Öldü.
Aşağıyı kırıyorlar bu arada.
Tahta mahta kalmadı zaten kurtlar.
Oo, dur dur şunları hallet. Oh, son anda.
İyi, güzel.
Birkaç tane mayınımız ayakta kalmış. Tahta barikatları kurmaya devam et. Şuraları da kur. Ben pek iş yapıyor gibi gözükmüyorum ama.
Zaten ne zaten ne. <clears throat>
Ya şimdi kardeşim bu ne biliyor musun? Hani tabii doğru bir şey değil bu ama. Hani patron işçi ilişkisi gibi düşün. Ben emrederim, sen yaparsın. Aslında patronun da işin ucundan tutması lazım değil mi?
Evet. Ee, ne alacaktım ya? Bir şey alacaktım, unuttum. Hı. Bir tane daha taret alayım mı?
Al hadi bir tane de oraya koy. İyice geçemesinler.
Hafif makinalı satın al. Tak abi, mermisini de al.
Aa, başarım kazandık.
Aynen.
Bu arada şey iki yüz yirmi beş dolar indirimdeyim şu anda mayın. İstiyorsan alabiliriz.
Al abi. yetmiş beş mermi aldım ben bu arada. Çoğunu mermiye harcadım. Paranın.
Şuraya geliyorlar sana. Buraya yerleştiriyorum bir tane.
Tamam. Şu çaprazlardan genelde geliyorlar. Onlara koy.
Çapraz. Çapraz deyince aklıma neyse kapraz taşı geldi.
Çok oyun oynuyorsun.
<laughs> Artık hani
Acaba sen ölürsen ne olur? Bitiyor mu? Bir başlatayım bakayım ne olur.
hayır hayır böyle şey denemeyelim şimdi. Gerek var mı?
Merak.
Fazla merak iyi değildir. Başlayalım. onuncu gece.
Ben sol tarafa bakayım, sen de sağ tarafa bak.
Tabii. Bakalım Shrek ve Doktor bu bölümde hayatta kalabilecek mi? Hepsi ve daha fazlası az sonra. Dedim ki başlat zaten. <laughs> Yalnız abi bak bu sefer daha fena geliyorlar.
Aynen.
İçimden bir ses diyor ki taklaya geleceğiz. Solda tareti kırdılar. Parçaladılar.
Hayda.
Taretime dokunma. No dostum no. Oh.
Bırak tareti bırak.
Gayet güzel. Ee, şimdi aslında şarjör doldurma hızı da önemli. Bunu da arttırmak lazım. Çünkü hızlı hızlı tak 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 takarız böyle. Sıkıntı olmaz.
Aynen.
Aslında taretlerin olduğu köşeye zırhlı şeylerden mi koysak ya? Çitlerden.
Ya, o da olabilir aslında da.
Çünkü hep o köşeleri yıkıyorlar.
Veya orayı iki kat tahta barikat da yapabiliriz.
Aa bak o da olabilir.
Ben bir daha taret aldım şuraya. Buradaki kırıldıydı.
Ben burayı kuruyorum o zaman.
Tamamdır. elli bir tane aldım mermi.
Tamamdır. Ben şu köşeleri hızlı bir şekilde hallediyorum. Ne oluyor lan, yine kuramıyorum. Sen mi kuruyorsun? Tamam, o köşeleri güçlendirdik. Sen o taraf kaldı sanırım.
Satın al desene.
Ha, deyim.
Al. Daha aldın mı?
Bu arada şeyler hazır mı?
Çok güzel görüntü oldu ya şu an.
Evet. Bir şey diyeceğim. Elektrikli barikat indirimdeymiş. bin yüz yirmi beş dolar. Alalım mı?
Alalım o zaman onları da. Ne, ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok.
Otomatik taret dört bin beş yüz dolar ama ona paramız yetmiyor. İndirime girmiş o da.
Hı?
Ya elektrikli taret ama taret diyorum. Elektrikli neydi onun ismi? Barikat. Muhtemelen yaratıklar vurdukça elektrik çarpıyordur onlara. Hasar veriyordur onlara.
Deneyelim.
Deneyelim, kur bir yere. Tamam, bir tane yeter mi?
Bir tane buraya. Bir tane de şuraya kurdum hadi.
Tamam, yeterli. O zaman başlayalım. Yine sol sağ mı yapıyorsun?
Yani.
Tamamdır.
On geç geç.
Bu arada bir tane zombi şu anda elektrikli tarete vuruyor. Hiçbir şey olmuyor.
Evet, bundan da fark
Kazıklandık. Paramızı geri alamıyoruz.
yok, vermiyorlar.
Tüh.
Bu arada çok kalabalık gelirlerse şey atabilirsin yani bombası.
El bombası nasıl atıyoruz?
G.
Atma şuraya.
Göksan'ın G'si.
Oo, eyvallah. O zaman he-, hep atacağım o zaman. Yoksa önemli.
Bu arada yukarıdan böyle değişik bir yaratık geldi. Az önce. Taretlerin mermisi bitti herhalde.
Evet. Çitime dokunma kardeş. Barikatlarımı yıkma. Bu da taklaya geldi. Hala. Yalnız bayağı ilerlediler bu sefer. Ve kalabalık geldiler. Aslında bunlara bir şey yapabiliriz. Ha, şöyle bir fikrim var. Ne dersin? Anladığım kadarıyla bu patlamalar falan bizim çitlere zarar vermiyor. Çünkü el bombası attım. Herhangi bir şey olmadı. Bu aralara aslında bu patlayan barikattan koyabiliriz. Ne dersin?
Ha, olabilir.
Tüplü barikat. dört yüz dolardı zaten. Sadece bir tarafa koyuyorum. Deneyelim onu bir istiyorsan.
Olur. Ee, ne alacaktım ya? Heh.
Yerleştirdim şöyle.
Diğer tarafa tahta koyuyorum yine.
Ha- Hafif makinalı tüfek şu an indirimde istiyorsan.
Ha, kendimiz için diyorsun. Değil mi?
Aynen.
Önce bir şunları koyayım da. Bu tarafı tamamıyla yok etmişler.
İnşallah şu başımıza ağrıtmaz.
Hangisi?
Patlayıp hepsini yok etmesin de o tüplü koydun mu?
Yani denemiş olacağız en azından, öyle düşün. Bir dahaki oyunda daha güzel yaparız. Aa, bir tane daha almışım fazladan. Nereye koyayım bunu?
Koydum oraya.
Tamam, ben hafif makine de alacaktım param yeterse. dört yüz elli. İyi. Satın al bir tane. Mermisini de alayım mı?
Aha.
Yeter herhalde bu kadar. Değil mi?
Yeter büyük bir ihtimalle.
Hadi başlayalım bakalım. Yine sol sağ yapıyoruz.
Başladım.
Oo, bu ne? Cehennem köpeği geldi.
O ne ya?
Barikat yıkıldı. <laughs> Kaç kaç kaç.
Hayır. Evet, mermi de kalmadı bu arada.
Evet. Uh, bu sefer az daha taklaya geliyorduk ki bundan sonrakine muhtemelen geleceğiz. Ben öyle hissediyorum.
Aynen olabilir. Çünkü taretler falan da gitmiş hep.
Hızımı biraz daha arttırayım. Şimdi taret alamayacağız. O belli bir şey. Ee, biraz aslında farklı bir şeyler deneyebiliriz.
Ne gibi?
Bu etrafımıza koyduğumuz çitlerin alanını biraz daha daraltıp sağlam çitlerden koyarsak
Ne olur. Yapın.
geçmeleri biraz zorlaşabilir. Ne dersin?
Zırhlı mı alayım?
Bakayım, zırhlı alalım olur.
Diz etrafımıza. Ben mi alayım? Aldım.
Al sen dize dur bir dakika, ben bir şeye bakıyorum.
Tamam.
altı tane şey var ya, satamıyorsun bunları.
Umarım paramız yeter.
altı tane makinalı tüfek var şu an elimizde.
Kaç tane?
altı tane.
Satamıyoruz mu onları?
Vallahi baktım da bulamadım.
Şu elektriği de koyabiliriz aslında. Yani bu tur gideceğiz gibime geliyor benim. Ne dersin?
Gitme ihtimalimiz yüksek ama bakalım.
Elimde bir tane zırhlı var. Nereye koyayım zırhlıyı? Ama şey elektrikli pardon.
İstediğin yere koy ya, fark etmez.
Köşeden geliyorlar değil mi genelde?
Aynen.
Köşeye yerleştirdim. Ee, beş bin dolarımız var. Alacağımız bir şey var mı?
Otomatik altı binmiş. Ee, mermi alalım olmazsa biraz. Hafif makine alayım.
Olabilir. El bombası da alalım mı?
Al aynen. O da hayat kurtarıyor. Tamam.
Tamamdır. Oh, yığın yığın geliyorlar. Şuraya bir bomba at. Bombamız yok.
Nasıl yok ya?
Almıştım ama gelmemiş herhalde.
C'ye basınca atmıyor.
Atmıyor.
Evet, öldük herhalde.
Muhtemeldir ki öldük. Sevgili dostum.
Kardeşim sen Shrek'sin, yesene şunları ya.
Ya kardeşim Shrek şimdi tamam dev de. Zombi eti de yemiyor biliyor musun? Yani Minecraft Steve olsa yer. Zorda kalınca her şeyi yer o.
Evet, hafif makinalının mermisi de bitti. Geçmiş olsun.
Beni yiyorlar arada. Shrek'i yediler. Shrek öldü. Aa, Shrek devrildi.
Geçmiş olsun.
Doktor seni izliyorum doktor. Tek umudum sensin doktor.
Çok da şey yapmamak lazım.
Ama bak bunlar eğitimli oldukları belli. Sen elit insanları zombi yaptın dedin değil mi? Bak sırada bekliyorlar bak.
Evet.
Hunharca saldırmıyorlar.
Evet, doğru. Hadi Allah'a emanet.
Geçmiş olsun kardeşim.
Size
Ee, zombi kardeşler afiyet olsun.
Setim nasıl?
Sizle takılmak güzeldi. altı yüz seksen yedi bin puan yaptık. Bence fena değil. Ne dersin? Ama dünya sıralamasına bakınca otuz bin beş yüz otuz dokuzuncuyuz.
Aynen iyi yine. O da iyi.
İnsanlar ne yapmış abi? <laughs>
Ama kaç kişi girdiler o da önemli.
Gerçi o da doğru. Bir dört kişi girmek lazım ona.
Aynen.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu biçim bir oyundu. İlginç, eğlenceli. Arkadaşlarınızla oynarsanız daha da eğlenceli. Ee, bir tip savunma yapma oyunu. Maalesef Shrek olmuştu ama Shrek'imi yediler. Artık işte DreamWorks, DreamWorks kusuruma bakmasın. Ee, en son Shrek üç mü çekilmişti? Evet, Shrek dört gelmeyecek arkadaşlar.
Herhalde o şekilde.
Buradan bunu da duyuralım.
<chuckles>
<laughs> O zaman bir, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.